Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Beyler, karakter değiştirmeyi söylemiştiniz. Hepinize çok teşekkürler ederim. Bunu dediğiniz için çok sevindim. İyi ki de demişsiniz beyler. Çok mutlu oluyorum ya sizin yorumlarınıza. Yorum atın beyler, like atın ve yorum atın. Abone de olun kanalıma. Bu kadar beyler. Abone de olun. Neyse beyler. Ben gene kız skin'i yaptım. Neden sorarsanız siz kız skin'i yaptınız diye. Çünkü beyler ne bileyim değiştiririm ya. Video bitirdikten sonra değiştiririm. Ha siktir. Her şeyi kapatıyorum. Neyse beyler, üstümüzü giyelim. Mesela bunu çekmeyecektim. Başka şey, şey Skywars çekecektim. Ama interneti kapattık. Kapatmadık da Wi-Fi geç çekmedi. YouTube YouTube'a video atamadım o yüzden. Diğer videoyu, ilk vi- çektiğim videoyu onu atamamıştım. O yüzden ilk ele, internet şeyini çektim beyler. Çektik annemle. O yüzden seri like atmanızı istiyorum beyler sizden. Tek istediğim o. <coughs> Hastayım, kusura bakmayın beyler. Bir de arkadaşlar, yanımda çok sürpriz konuğum olacak. O da ne zaman isterseniz yorumda yazmışsınız. Abi biraz şeyle çek dedi. Arkadaşınla çek demişsiniz. Ben de sonraki bölüm arkadaşımla çekmeyi planladım. Arkadaşımla diyor. Çekin biraz diyor. Çekin diyor beyler. Biz de arkadaşımla çekeyim dedik. Bugün değil ama yarın olduğu zaman çekeceğiz video tabii ki. Video çekmek çok güzel bir duygu beyler. O yüzden seri seri like atmanızı istiyorum beyler. Neyse. Ama like atın, gerçekten çok sevinirim. Kapıyı arka arka açacağım. Kapıyı kapat. Evet.
Neyse beyler, bu gün madene ineceğiz. Ve ben size söylemiştim beyler. Diğer ilk videomda. Şey demiştiniz. Neydi onun adı? Madene indikten sonra şeyleri kapat demişsiniz. Canavarları kapat demişsiniz. Ben de kapatmaya karar verdim. Zaten ben de kapatıyordum beyler. Bu yüzden madene insek mi diyorum da. Bence daha inmeyelim. Bir de benim doğduğum yerde beyler, burası, burada doğmuştum. Vallahi yalanım yok. Hiç yal şey de kullanmadım. Hile de kullanmadım. Hem önüme hemen bu çıktı beyler. Yanalım, yanalım yok size. Önüme hemen bu çıktıydı beyler. Bir de böyle köprü yaptıydım. Böyle parkur şekilli şey, şey yapmıştım. Ne bileyim işte böyle yaptım. Burada domuz var. Onu da keseceğim domuzlar. Allah ekber. Bizim burada kemiğimiz var mıydı? Aha, on beş tane var da güzel. Şöyle hemen şunları şunları şöyle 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 yapalım. O kırk tane güzel. Şimdi bizim eve gidelim beyler. Ben o tarlaya biraz şey yapayım. Bir de karnım aç ya. Tür patatesi ye. O zaman tür patatesi ye. O zaman hadi atla. Yes player. Hadi. Ya oraya da bir yer yapacağım oraya atlamak için ya. Öz oğlum. Şöyle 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 şöyle. Bir de bilgisayarda abi neden hiç video çekmiyorsunuz diyorsunuz. Bilgisayarım var diyorsunuz. Çünkü arkadaşlar benimki laptoplu. O yüzden yeni bilgisayar almayı düşünüyorum. O yüzden video çekmiyorum ondan. O yüzden işte video çekmiyorum. Bunları daha büyüteyim, toplayacağım. O yüzden video çekmiyorum beyler. Şu evden gidip yemek alalım. O yüzden çekmiyorum. Yoksa çekerim. De. İşte yani.
Neyse beyler, şimdi madene inmeye başlayalım. Burada altınımız var üç tane. Bir de arkadaşlar demişsiniz yorumlarda. Ne demişsiniz biliyorsunuz mu? Abi demişler. Ya da siz benim abimsiniz zaten. Biriniz yaşınızı yorumlarda yaşım yaşınızı yazın beyler yorumlarda, yaşınız kaç? Yoksa bana abi diyemezsiniz. Ben size abi derim. Çünkü büyük olabilirsiniz benden. Çünkü ben daha on on dört yaşındayım. on dört yaşındayım. Sesim gibi velet gibi gelebilir. Birinci sezonda da böyle söylemiştim. Sesim velet gibi gelebilir ama çok güzel videolar çekeceğiz. Şimdi beyler madeni, ay, şunu kapatalım doğru. Şöyle yapalım. Şöyle domuz öldürelim. Domuzcuk. Göte bak. Götünü sikerim seni. Eminim şimdi benim küfür ettiğim yorumlarda yazacaksınız. Abi neden küfür ediyorsun yazacaksınız. Biliyorum. Zaten kısa video olacak. Ben şeye bakmadan, hani şu saniyeye bakmadan beyler az video çekeceğim dediydim. Ama yirmiye kadar çektim ya. Saniyeye bakmadım beyler. O yüzden videonun sonuna gelmesini istediydim. Şurada maden var. Bizim yanımızda meşale var mı? Varmış. Zaten kömür buluruz. Hop hop. Of, tam suya. Beyler siz de Skyblock'ta çekeriz. Beyler bende çok büyük bir sıkıntı var Skyblock'ta. Bende hiç odun yok. Param da yok. Param az. Birisi diyor T P nasıl atılır onu söyleyin diyor. T P nasıl atılıyor beyler? Videoda yazın Skyblock'ta. Hayır videoda diyorum. Yorumlarda yazın. Bence biz maden yapmayalım beyler. Bu kadar bir video olsun bence. Çünkü canım çok sıkılıyor ya. Biraz bilgisayardan oyun oynamak istiyorum.
Lütfen like atın. Like atmayacağınız biliyorum bu, bu videoda. Çünkü çok kısa bir video oldu. Ama like attığınızı hissediyorum. Abone de olun. beş bin abone olursa beyler, beş bin. Size çok büyük bir sürprizim var. beş bin abone olursak size çok büyük bir sürprizim var. Anladınız mı? beş bin abone olursa çok güzel sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.